Gene balıktayız bugün. Güzel bir av oldu. Güzel bir dolunay var Hatay'da. Şöyle göstereyim. Şurada bir amca balık kalıyor. Şurada da bir pisi pisi. Pisi pisi. Heh. Orada da bir. Çok güzel bir av oldu. Oltalarımız, takımlarımız burada. Bak balıklarımız da burada. Çok şükür güzel bir av. Güzel bir av oldu. Gene ekmeğimizi aldık. Şöyle takımlarımız. Okumanın kamışı, dip kamışı, spin. Şöyle güzel bir manzara. Şöyle göstereyim akşam manzarasını. Şöyle harika bir gün batımı. Şöyle şöyle göstereyim. Şöyle de balıklarımız tekrar. Takımlarımız burada. Balıklarımız da burada. Çok şükür. Bereketli olsun.